Hey sen, kanalımıza abone olmadıysan hemen olabilirsin. Hemen bu videoda like atabilirsin. Hadi videoya geçelim.
Oğlum bu kim lan? Lan benim ikizimi yapmış, bu kim lan? Oğlum ne oluyor, ne yapıyorsunuz? Oğlum benden kaç tane oldu? Oğlum herkesin birbirinden bir tane var. Nereye düştüm lan ben? Lan 3 tane ben oldum. Oğlum ne yapıyorsunuz siz burada? Oğlum 3 tane ben var. Lan panda bir de. Lan ne oluyor? Arkadaşlar benden 3 tane oldu. Lan Allah uç. Lan uçma özelliğim gelmiş valla. Güncelleme gelmiş bana arkadaşlar. Lan bu ne? Oo, şömine de var. Oh, üşümüştüm vallahi. Çok iyi oldu bu. Bunu buraya koymaları çok iyi olmuş cidden. Lan Babi oyunda oldum lan. Lan 2 tane Babi oyunda var. Lan. Allah burayı Babiler bastı. Oo, Babi'nin hakkını veriyoruz arkadaşlar. Babi oyunda ya da buradan selamlar. Oo, ilk defa Babi oyunda uçuyor şu anda. Arkasındaki pelerin ilk defa işe yaradı sanırım. Allah! Ne oluyor lan? Başka karaktere dönüşemiyor muyum? Bir dakika şuraya gidelim bakalım şuralarda ne varmış. Bir dakika uçacağım ben. Uçarak gideceğim. Allah! La Allah dur düşüyordum. Tamam tamam. Bakayım. Oo, bir dakika burada neler varmış? Burada neler? Aa motor var, motor. Motora bineceğim ben. Motor. Motor nerede motor? Motorum niye gelmedi benim ya? Lan benim motoruma niye bindin? Aa motorum. Lan motorumu çalmayın. Ben kendi motoruma binmek istiyorum. Gel çekil. Lan oğlum ikinci motorum. Çekil ben motoruma bineceğim. Oo! Çekil çekil. Lan önümden çekil. Aa oyun kaldırıyorum. Ne oluyor lan? Oo, çok iyi çok iyi. Durun durun. Bunlar kim lan? Oğlum ne oluyor? Oğlum. Allah Allah oğlum. Lan, oğlum ne oluyor lan? Lan uçan motor olduk. Bu ne lan böyle? Uçan motor. İlk defa görüyorum valla. Bir dakika. Motordan inemiyorum. Ben neden motordan inemiyorum şu anda? Oha çok iyi oldu ha. Baya yakıştı bu arada ha. Baya yakıştı. Aa indim valla. Valla bindim. Bir dakika indim. Bindim diyorum. Dur dur. Bakayım burada ne varmış başka? Bir dakika. Başka ne varmış burada? Kılıç var. Kılıç, la dur dur motora binmeyeceğim motor. Motor. La kaç tane babi var? Allah öldüm la. Bakalım başka ne varmış burada? Bunlar ne lan böyle? Bir dakika. Aa roket var. Dur. İlk uzaya çıkan patates ben olacağım galiba. Üstüne binince ne oluyor bunun? Allah! Lan uzaya çıkıyorum valla. 2023'te uzaya çıkmamıza gerek kalmadı. Aa paraşütüm de açıldı. Yardım edin lan bana. Kimse yok mu aşağıda? Lan havada asılı kaldım. Bakalım başka neler varmış. Bir dakika silah var. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Lan! Ana karpuz kafa var. Karpuz kafa merhaba abi. Bir dakika bir dakika bir dakika. Durun. Başka neler varmış? Bakayım bir bakayım bir. Bakayım ne varmış. Bakalım bakalım bakalım. Aa pelerin. Ne işe yarıyor? Lan yok oldum.
Lan. Ana. Vallahi kayboldum ha. Lan neredeyim ben? Yoksa ben yok muyum? Lan oğlum Süpermen oldum. Götümden ateş çıkıyor. Lan bu ne? Arkamdan ateş çıkıyor. Vallahi Süpermen oldum. Kurtarmaya geliyorum sizi. Allah! Geliyorum. Neyse ya, bu kadar kahramanlık yeter bence. Ana numacher gelmiş. Bir dakika. Bu ne lan? Joker kafası mı? Lan Allah, ne yaptınız? Öldüm lan. Vallahi öldüm. Ah, geri dirildim. Dur dur kalkın bir. Bakayım burada ne var? Ya beni öldürüp öldürüp durmayın. Benden ne istiyorsunuz? Numacher beni hedef aldı. Bir dakika durun. La oğlum sıkmayın sıkmayın. Bak canım çok az kaldı burada. Bir dakika. Ne varmış burada? Ben ne tank var lan. Tanka bineceğim. Vallahi tanka bineceğim. Bu ne lan? Benim <laughs> kocaman kafam. Bir dakika. Ana. Lan tankın altında kaldım. Benim tankım nerede ya? Benim tankımı getirin buraya. Tankımı almaya geliyorum. Bekleyin. Bekleyin, ben tankımı alacağım. Ben tanka bineceğim. Tanka binmeden gitmem. Bineceğim tankıma. Hadi tank neredesin ya? Bozmuşlar burayı arkadaşlar. Bu ne ya? Bu ne lan? Oğlum ben kocaman bir şey bekliyordum. Küçücük çıktı lan, bu ne? Oğlum bu ne? Benim uzaktan kumandalı arabam bile bundan daha... Lan oğlum ne yaptınız? Lan hadi arabaya iş yapak bari, o kadar araba var. Bir dakika, ben buradan arabamı nereden alacağım? Aha dur, arabanı çalacağım senin, dur. Dur dur, aha da burada mavi. Mavi en sevdiğim, bir dakika. Bir dakika. Ben bir... Lan havada asılı kaldı arabam. Ben neden binemedim buna? Lan oğlum durun bir binem şuna. Bir izin. La öldüm öldüm. Bir dakika durun bir. Binmeye geliyorum. La oğlum ya, yaptığınız işe bakın. Durun. Araba alacağım, bekleyin. Ya oğlum ne yapıyorsunuz, durun. Araba alacağım ya, araba araba. Bir salın beni ya. Bir salın arkadaşlar, bir dakika. Ya binemiyorum arabama. Bir çekilin çekilin. Ya ne yapıyorsunuz ya? Araba alacağım, bir bırakın beni. Bir bırakın abicim, bırakın beni ya. Bir bırakın beni ya. Ya ölüp ölüp duruyorum. Haksızlık ama. Lan oğlum kolumun yarısı nerede? Kim yedi lan kolumu? Oğlum kolumu kim yediyse çıkarsın çabuk. Lan parçaya bölündüm. Allah sonunda aldım arabamı valla. Oo nasıl drift atıyor. Şuna bakın arkadaşlar, bakın bakın şimdi. Oo durun, duramıyorum. O kadar hızlı ki. Durun. Bunun kışlık lastikleri yok herhalde. Hepsi yazlık, kayıp kayıp duruyor ya. Bu ne? Bir dakika dur. Hareket etmiyor araba. Lan. Ana. Aküsü bitti herhalde. Gitmiyor. Arkadan ittirin arkadan. Ana ittirdi valla. Şansa bana. Ha tamam, gidiyorum gidiyorum. Hadi gidiyorum valla, ben yanlama gidiyorum. Oo. Lan kör oldum. Ekran beyazladı. Aa, ne oldu lan? Hadi drift atıyorum ben. Allah. Lan. Gidiyorum valla.
Hadi ya son kez bir şeyler daha yapalım da ondan sonra yavaştan bitirelim şu videoyu ya. Ben yoruldum cidden, Roblox'un admini olmak ne kadar zor bir şeymiş ya. Neyse bir dakika. Şimdi burada altında roket bulunan oyuncu koltuğu. Oo lan ne oluyor? Ana lan arkama bindi. Ya kardeşim çıksana içinden. Lan patatesin saçları oldu. Patatesin saçları çıktı valla. Yaşlandık arkadaşlar, ne yapalım? Lan bakayım. Bir dakika kalkmam lazım benim. Kardeş lan çocukla birleştik. Oğlum. Lan çocukla birleştik bildiğin. Neyse dur dur şuraya gidelim bakalım. Bir dakika şuraya gitmem lazım. Bir dakika koş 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 koş. Lan çocuk içime girdi, çıkmak bilmiyor. Oğlum patatesin saçları var lan. <laughs> Bu ne? Bir dakika dur dur şimdi. Aa, burada ne var? Bir dakika uçak uçak yok mu ya? Ben gitmek istiyorum bu şehirlerden artık. Bıktım. Bir dakika nerede bu? Bakın bakın. Penguen varmış. Penguen neymiş? Penguen ne işe yarıyor? Ana! Penguen bunun eline gitti dur. Bakayım bakayım başka ne varmış başka. Bu ne? Buna tıklasam ne oluyor? Ana dur dur. Ya oğlum ya bir salın beni. Bir salın. Benim kılıcım nerede? Ya öldürmeyin öldürmeyin abi, beni öldürmeyin bak. Bir dakika bakayım. Aa silah. Silah alacağım. Çekilin. Çekilin, silahımı alacağım. Silahım nerede ya? Ya bulamadım bir türlü. Bir dakika. Başka. Aa bu ne lan? Motora bak. Oha! İçine çekiyor motor. Oğlum bu ne lan? Bu nasıl bir şey? Aa öldüm. Durun tekrar gidiyorum. Tekrar gidiyorum. Koş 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 koş. Allah koca kafalı. <laughs> Koca kafalı. Bir dakika bir dakika bir dakika. Başka ne var burada? Başka şu motora ben bir bineyim de. Son kez motorumuzu da kapatalım videoyu. İn lan motorumdan. <laughs> Bir dakika tekrardan alacağım. Tekrardan alacağım motor. Bekleyin. Aa! Oğlum araba istiyorum, motor çıkıyor ya. Bu ne ya? Ben motor istiyorum, motor ya. Motora bineceğim ben. Bekliyoruz vallahi hala. Aha çekil lan. Çekil lan, ben bineceğim. Ya Allah kim kaçırdı onu ya. <laughs> Ya yoruldum artık arkadaşlar. Roblox'un admin olmak ne kadar zor bir şeymiş. Bir daha Roblox'un adminliğini almayacağım cidden. Ya oradan bir çekilin arkadaşlar, yeter, bıktım yemin ederim. Donduk lan. Oğlum. Donduk lan. Aa geri çözüldük. Domboz oynuyoruz herhalde. Ya arkadaşlar ben şu motoruma aha bindim valla. Oo, bana da yakıştı mı acaba bu motor arkadaşlar? Yakıştıysa yorumlara yazar mısınız? Motor bana yakıştı mı ya? Şuna bakar mısınız? Kırmızı falan rengarenk. Oo, bayağı ışıklı mışıklı ha, tam benlik. Beğendiniz mi arkadaşlar, nasıl oldu? Alayım mı bir tane size bundan? Gezeriz beraber en azından. Ortaklaşa kullanırız bu motordan. Ne dersiniz? Arkadaşlar bir adminlik videomuzun da sonuna geldik. Benim için hepinize çok teşekkür ederim. Dediğim gibi kanalıma gelip de diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.